Mevlüt Çavuşoğlu son yaptığı konuşmada Yunanistan'a şu şekilde meydan okumuştu.
Yunanistan bizim yazdığımız mektuplara adam gibi cevap versin. Bu adaların, silahsızlandırılmış adaların statüsünü e, ihlal etmediğini söylesin. Elimde belgeler var. İhlal gerekçelerinin hiçbirisi geçersiz değil. Bu ihlali sonlandırmasa adaların egemenlik e, tartışmasını başlattık zaten.
Adalar Denizi'nde silahlandırılan adalar, Yunanistan'la Türkiye arasında büyük bir krize sebep oldu. Lozan ve Paris antlaşmalarını bozarak silahlandırılan adalar, egemenlik tartışmasını başlattı. Türkiye, Yunanistan'ın hadsiz adımlarına karşı Birleşmiş Milletler'e altı maddeden oluşan ikinci mektubunu da iletti. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Büyükelçisi Feridun Sinirlioğlu tarafından iletilen mektupta şu hatırlatmalar yer alıyor. Madde bir. Lozan Antlaşması'nın on ikinci maddesine göre Yunanistan'ın adalar üstündeki egemenliği mazide ve atide adaların gayri askeri statüsüne bağlıdır. Madde iki. Montreux Sözleşmesi sadece Türkiye'ye Boğazlar çevresini silahlandırma hakkı verir. Yunanistan için açık ya da örtülü hüküm içermez. Karadeniz olarak tarif edilen alan Yunanistan'ı kapsamaz. Madde üç. Müzakerelerde taraflar arasında siyasi taahhütte bulunulmadıysa herhangi bir yasal zorunluluk nedeni yoktur. Madde dört. Türkiye taraf olmasa da Paris Barış Antlaşması en üst seviye silahsızlandırma antlaşmasıdır ve herkes için bağlayıcıdır. Madde beş. Finlandiya ve İsveç arasında Åland Takım Adası sorununun çözümü Türkiye talepleri için örnek teşkil etmektedir. Madde altı. Yunan iddialarının yasal dayanağı zayıftır. İddialar gerçeklikten kopuk bir zihin yapısını göstermektedir. Bu nedenle daha fazla yanıtı hak etmemektedir. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kuzey Makedonyalı mevkidaşı Bujar Osmani ile görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında Yunanistan'ın ihlallerine tepki gösterdi. Atina'nın her platformda Türkiye karşıtlığı yaptığını belirten Çavuşoğlu, diğer taraftansa özellikle Türkiye'nin Amerika'dan almak istediği F on altıları Türkiye'ye vermeyin diye lobi yapacaksın. Aslında bu NATO müttefikliğine de sığmayan bir hareket, dedi. Bakan Çavuşoğlu, Türkiye ile Yunanistan arasında zaman zaman görüş ayrılıkları bulunduğuna, ilişkilerde iniş ve çıkışlar olduğuna işaret ederek şunları söyledi. Peki Yunanistan'ın agresif olmasının başka bir sebebi nedir? Yunanistan'ın bin dokuz yüz yirmi üç Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşmalarında silahlandırmama şartıyla kendisine verilen adaların statüsünü ihlal etmesi ve bizim de bu ihlali uluslararası hukuk çerçevesinde gündeme getirmemiz. Biz Birleşmiş Milletler'e iki tane mektup yazdık. Bu adalar Yunanistan'a bu şartlarla verildi. Antlaşmalar ortada ama Yunanistan bunları ihlal ediyor, ve adaları silahlandırıyor. Eğer Yunanistan bu ihlalden vazgeçmezse bu adaların egemenliği tartışılır. Bugün bir kere daha söylemek istiyorum. Yunanistan bu ihlallerden vazgeçmezse bu adaların egemenliği tartışılacaktır. Bu kadar açık, net. Anlaşmalara uyacaksın. Yunanistan'ın uluslararası hukuktan söz eden açıklamalarına da değinen Çavuşoğlu, şimdi bizim gönderdiğimiz mektuplara hukuki çerçevede cevap vermediği için agresifleşiyorlar, Türkiye'ye ithamlarda bulunuyorlar ifadesini kullandı. İstanbul Topkapı Üniversitesi'nden Profesör Doktor Celalettin Yavuz, Yunanistan'da artan Türkiye aleyhtarlığını Anadolu Ajansı için kaleme aldı. O önemli analizi şimdi sizlere aktaracağım. Son haftalarda Türk kamuoyu, Yunanistan Başbakanı Kyriakos miçotakis tarafından kışkırtıcı şekilde gündeme getirilen Ege sorunları ve Ege adalarının Lozan Barış Antlaşması hilafına silahlandırılması konularına odaklandı. Miçotakis hükümeti, savaşın eşiğinden dönülen bin dokuz yüz seksen ve doksanları hatırlatırcasına Türkiye aleyhtarlığını yeniden köpürtmeye başladı. Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'ne kadar taşıdığı Ege'de provokasyonlara varan hareketleri hangi nedenlerle bu dönemde gerçekleştirme ihtiyacı hissettiği merak konusu. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos dendias, yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihindeki Suudi Arabistan ziyaretinde Türkiye'nin Yunan adaları karşısında çıkarma filosu kurduğunu iddia etti. Buna rağmen yirmi beş Ocak iki bin yirmi ikide on bir yıllık aranın ardından Türk-Yunan Karma Ekonomik Komisyonu beşinci toplantısı gerçekleştirildi. Pandemi sebebiyle ekonomik sorunlar yaşayan iki ülkenin turizm, ekonomi, kültür, ticaret, taşımacılık ve çevre alanlarında işbirliğinin hedeflendiği toplantı sonrası gerçekleştirilen ortak basın açıklamasında pozitif gündemi ilerletme gayretinin süreceği ifade edildi. Ancak on yedi Şubat'ta Yunan tarafının provokasyonuyla pozitif gündem süreci hasar gördü. Nikos dendias, Norveç Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'ndeki konuşmasında Türkiye'nin Ege'de Yunan adalarının kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge haklarına karşı çıkarak Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni ihlal ettiğini iddia etti. Buna ilaveten Türkiye'nin Ege'de karasularını on iki deniz miline genişletme hakkını Yunanistan'ın bin dokuz yüz doksan beşten beri savaş sebebi yani casus belli saydığını ifade etti. Türkiye'nin Norveç ve İzlanda Büyükelçisi Fazlı Çorman ise bu hamlelerin Yunanistan'ın ihlalleri üzerine yapıldığını söyleyerek tepki gösterdi.
Bu gelişmeye rağmen on üç Mart iki bin yirmi iki tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Miçotakis İstanbul'da bir araya geldi. Görüşme sonucunda yapılan anlaşmazlıklara rağmen iletişim kanallarının açık tutulacağı, ilişkilerin iyileştirilmesi konusunda mutabık kalındığı, ticaret hacminin on milyar dolara çıkartılmasının hedeflendiği yönündeki açıklamalar yüreklere su serpti. Hatta Miçotakis, sonbaharda hayırlısıyla Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'ni Yunanistan'da düzenleyebileceğini de açıkladı. Yaşanan bu gelişmeler, Türk-Yunan ilişkilerinin düzelebileceğine dair ümitleri yeşertti. Ancak İstanbul görüşmesinde üçüncü kişileri işin içine sokmayalım diyen Miçotakis, Mayıs iki bin yirmi ikide Amerikan Kongresi'ndeki konuşmasında isim vermeden Türkiye'ye F on altı uçaklarının satılmamasını isteyerek bu sözünü çiğnedi. Miçotakis, Mayıs iki bin yirmi iki sonunda Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Türkiye'yi Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları konusunda eleştirdi. üç Haziran iki bin yirmi ikide ise askersizleştirilmiş statüdeki Menteşe Adaları'ndaki Yunan birliklerini denetleyerek provokasyonlarını sürdürdü. Miçotakis hükümeti kurulmadan önce Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları konusunda sorunlar başlamıştı. Temmuz iki bin on dokuzda Miçotakis'in başbakanlığını mütakip, Kasım ayında Türkiye ile Libya arasında deniz yan hududu konusunda mutabakat imzalandı. Güney Kıbrıs Rum kesiminin ilan ettiği sözde münhasır ekonomik bölgeye dair anlaşmazlıklar ve Doğu Akdeniz tabanındaki doğal gazın değerlendirilmesi için İsrail ile Mısır'a yaklaşan Yunanistan bu mutabakatın ardından yeni arayışlara girdi. Miçotakis, İsrail ziyaretinde Türkiye'nin Osmanlı emperyalizminin özlemi içinde hareket ettiğini iddia etti. Gerilimin yükselmesi üzerine Avrupa Birliği dönem Başkanı Alman Şansölye Angela Merkel, taraflarla görüşerek gerilimi azaltmak istedi. Görüşmeler sırasında Merkel, sondaj çalışmalarını durdurursanız, benim işimi kolaylaştırırsınız derken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan'a güvenmediğini ifade ederek üç dört haftalığına sondaj çalışmalarına ara verileceğini bildirdi. Berlin merkezli görüşmeler neticesinde iki bin on altıda iki ülke arasında kesilen istikşafi görüşmelerle siyasi ilişkilerin genişletilmesi çalışmalarının başlatılması ve iki ülke askeri makamları arasında diyalog mekanizmasının kurulması üzerinde uzlaşma sağlandı. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yanıltmayan Yunanistan, fırsatı ganimete çevirmek istercesine altı Ağustos iki bin yirmide Mısır'la münhasır ekonomik bölge anlaşması imzaladı. Anlaşmaya göre Türkiye ve Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları çakışmaktaydı. Yunanistan'ın bu manevrası karşısında Oruç Reis gemisi, savaş gemileri refakatinde tekrar Doğu Akdeniz'deki araştırmalarına başladı. Bu hamleyle Türkiye, anlaşmayı tanımadığını gösterdi. Bu yaşananlara rağmen Türkiye, Doğu Akdeniz sorunları konusunda uluslararası bir konferans önerisiyle çözüm arayışını sürdürürken, tam tersine hareket eden Yunanistan, Aralık iki bin yirmide İyon Denizi'nde karasularını on iki mile çıkarttı. Miçotakis, karasularını genişletme hakkını gelecekte diğer deniz alanları içinde kullanabileceğini söyleyerek Ege konusunda Türkiye'ye gözdağı vermek istedi. Biden yönetimi Nisan iki bin yirmi bir başlarında Rusya'dan S dört yüz füze savar sistemi aldığı gerekçesiyle Türkiye'ye CAATSA yaptırımları uygulamaya başladı. Amerika bu bahaneyle daha önce ortağı olduğu F otuz beş muharebe uçağı projesinden de Türkiye'yi çıkarttı. Bu gelişmenin ardından Biden'ın yirmi dört Nisan'da sözde Ermeni soykırımını tanıdığını ilan etmesi Yunanistan'ın Türkiye karşıtı tutumunu daha da cesaretlendirdi. Amerikan Kongresi'ndeki güçlü Rum lobisine ilaveten Ermeni ve Yahudi lobileri de Yunanistan'a yakın bir siyaset izledi.